İzmirli hemşerilerim, şu anda sizlere İspanyol Arbequina bodur yağlık zeytinlerin bahçesinden sesleniyorum. Şu anda görmüş olduğunuz bu zeytin bahçemiz 5. yılını bitirdi, 6. yılına girdi. Takriben boy 3 metre, benim boy 1.85 arkadaşlar. 3 metrelik bir ağacından bahsediyoruz. İşte size söylediğimiz ağaç bunlar. İspanyol zeytin, bodur zeytindir. Özellikle bakın İzmir'de tek tek seslenmek istiyorum. Özellikle tarımın çok yapıldığı illere sesleniyorum. Seferihisar, Foça, Aliağa, Bayındır, Bergama, Ödemişli hemşerilerim. Urla, Torbalı, Selçuklu, Tire, Buca gibi zeytin yatağı olan hemşerilerim. Hepinize sesleniyorum. Diğer ilçeler de dahil. İzmirli hemşerilerim, lütfen bu videoyu izleyin ve paylaşın. Görmüş olduğunuz ürünler İspanyol Arbequina yağlık zeytin. Dünyada altın madalya almış bodur zeytin. Bakın sertifikalı, Tarım Bakanlığı onaylı, Kaptan Tarım tarafından üretilen çok kaliteli doku kültürü üretimi. Laboratuvarda üretiyoruz. Dalını budağını kestik de çimlendirmeyle değil. Doku kültüründen, anacın astından üretiyoruz. Hastalıklardan ari. Bu görmüş olduklarınız 1 yaşında 40 ila 50 santim. Stoğumuz çok fazla kalmadı. Ama şu görmüş olduğunuz 2 yaş gruplardan elimizde yüklü miktarda stoğumuz var. Bizlere ulaştığınız takdirde bu görmüş olduğunuz, bakın yine sertifikalı. Şöyle gösteriyorum. Şöyle Tarım Bakanlığı onaylı sertifikalı bu fidanlardan alabilirsiniz. Bunlar 2 yaş fidanlarımız. İlk gösterdiklerim 1 yaş 40-50 santim. 2 yaş fidanlarımız da yaklaşık olarak 80 santim 1 metre boyunda arkadaşlar. Bu ürün şu anda bodur olduğu için bu dikimlerim şu anda benim 2 metreye 4 metre bir dönüme 125, 2,5'a 4 dikerseniz de 100 adet bir dönüme fidan dikiyorsunuz. İşin güzel tarafı ne? Yerli zeytinlerimiz normalde bir sene verir, dolu verir. İkinci sene ya az verir ya da hiç vermez. Bu zeytin her sene 3 yıldır full çakıyor. 6. yılında, 3. yılında başladı. 3 yıldır bakın full meyve çakıyor. Geçen sene de böyleydi. Dalları eğiliyor bakın, yere doğru eğiliyor dalları. Böyleydi. Buraya gelin. Bakın. Şuraya bakın arkadaşlar. Boş yok. Bütün fidanlar, bütün meyve ağaçlarım meyve dolu. En son bunları topluyorsunuz arkadaşlar. Özellikle. Bakın bahçemizde küçük bir gezi yapalım. Büyük bir bahçemiz yine burası. İzmirli hemşerilerim. Sizlere sesleniyorum. Bakın ağacın her yeri. Şuna bakın. Oo, buraya bak gel. Gel abi. Ağacın boyuna bak ya. İşte benim boyum. Ağacın boyu geriden çek bak abi. İşte bu kadar. Ağacın büyüdüğü bu. Merdiven yok. Merdivene çıktım, düştüm, kolumu bacağımı kırdım derdi yok. Bunlara makinalı tarım da var arkadaşlar. Makina giriyor artık. Yeni yeni makinalar geliyor. Makina giriyor. 10 dönüme 1,5 saatte hasat yapıyor İzmirli hemşerilerim. Şu anda bir dönüme 100 adet fidan diktin en azından diyorum. Bakın 2,5'a 4 100 adet, 2'ye 4 125 tane. Her ağaç bana ortalama 25 kilo meyve veriyor.
5. 6. yılında 5 litre de zeytinyağı veriyor. Bakın 5'e 1 verdiğini düşünürsek, 4'e 1 verirsek 6 litreye çıkıyor bu. Biz diyoruz ki şu ağaç bana havada karada, her ağacın bana şu anda 5 litre zeytinyağı veriyor. Basit bir hesap. 1000 ağaç mı diktin? 5 ton zeytinyağın var. 100 ağaç mı diktin? 500 litre zeytinyağı var. Zeytinyağının litresi kaç para? Söyle bana. Hadi hemşerilerim, İzmirli hemşerilerim. 200 lira minimum kaliteli zeytinyağının şu anda litresi dökme normal 5 litrelik pet bidonlarda 200 lira. Köylü Ayşe teyzemin, Ali amcamın, Mehmet amcamın yaptığı ürün. 200 lira. Bugün bir dönümden 500 litre zeytinyağı aldın, 200 liradan sattın. 100 bin TL kazanç bir dönümden. Ve bu her yıl. Bir sene verdi, bir sene vermedi yok. Her yıl bu kazancı elde ediyorsun. Biz diyoruz ki köylümüze 75-80 bin lira garanti. Bu rakam 100 bin ve üzerine de çıkabilir diyoruz. İşte gördüğünüz bakın. Şu zeytinler yine aynı. Buraya geliyorum. Bakın. Şuna bakın. Salkım arkadaşlar ya. Şu zeytindeki bolluğa bakın. Yapraktan çok zeytin var. Bakın. İşte İzmirli hemşeriler. Bir sorunuz varsa 0532 418 18 97 0532 364 çift 075 Kaptan Tarım Çağrı Merkezi'ni arıyorsunuz. Aklınıza ne geliyorsa İzmirli hemşerilerim tek tek sorabilirsiniz. Özellikle Yenişehir'den, Seferihisar'dan, ondan sonra Ali Ağa'ya, Bayındır'a, Foça'ya, Bergama'ya, Ödemiş'e, Urla'ya hepinize selam olsun. Torbalı'ya, Selçuklu'ya, Tire'ye, Buca'ya ve tüm ilçelerimiz Çeşme dahil olmak üzere hepinize selam olsun. Zeytin ağacının kapısının önünde olan herkese selam olsun. Çünkü zeytin geleceğin meyvesi. Zeytin sizi zengin edecek arkadaşlar. Şu anda bizlere bu videoyu izliyorsanız lütfen like atın, beğeninizi istiyorum. Bunları paylaşırsanız İzmir'deki tüm hemşerilerimiz bu bahçeyi görecekler. Bizlerden bilgi alacaklar. Onların da para kazanmak haklı. Türk çiftçisi, İzmir çiftçisi de para kazansın. Bizleri izlemeye, takip etmeye lütfen devam edin. Köylü milletin efendisidir demiş Atatürk. İşte o günler yakın. İşte bu zeytinle o günlere geleceğiz. Yerli zeytinlerimizi de dikelim ama kazanç için gerçekten İspanyol Arbequina'da bir kenarda bahçemizde bulunsun. Hepinize teşekkürler. Sağ olun, var olun İzmirli hemşerilerim.